Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük, Akbük Uslu sitesindeyiz. Aslında burası site vasfından tamamen çıkmış bir bölge ama Uslu sitesi diye anıldığı için, bu bölgeyle tarif edildiği için, bu isimle tarif edildiği için ben de böyle açılış yaptım. Denize sadece yüz elli iki yüz metre mesafede drone görüntülerini izleyeceksiniz. üç artı bir dubleks bir villa izleyeceksiniz. Ev çok güzel. Fiyatını baştan söyleyelim. üç milyon yüz elli bin T L arkadaşlar. Güncel rakamımız üç milyon yüz elli bin T L. Evi bayılacaksınız. Malzeme kalitesi çok iyi. Denize yakınlığı çok iyi. Önündeki sokak çok geniş. Bunları bir araya getirdiğinizde aslında güzel bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Güzel bir ev almış olacaksınız. Şimdi burası yaya girişimiz. Duvarlarda seramik kullanılmış. Dış bahçe duvarlarından bahsediyorum. Seramikler kullanılmış. Orada iki basamakla çıkabiliyorsunuz bahçeye ulaşmak için. Artı burada da araç park yerimiz var. Ön tarafta salondan çıkabileceğiniz güzel bir teras alanımız. Artı ön tarafında da güzel bir yeşil alan var arkadaşlar. Ev çok güzel. Spot aydınlatmalar bırakılmış. Biraz daha antresit renklere yakın bir tonda evin tamamı neredeyse. Şunu söyleyelim. Ses ve ısı yalıtımlı burası. Genel olarak zaten Didim'de bir yalıtıma ihtiyaç da duymuyorsunuz arkadaşlar. Çok soğuk olmuyor burası. İnanın çok soğuk olmuyor. Bu yüzden öyle çok e, yalıtımı e, iyi olsun her tarafında şunları kullanalım ya da bunları kullanalım gibi bir e, arayışta olmuyorsunuz zaten. Genelde burası sıcak bir bölge. Hiç kar görmedik mesela. Ben burada on bir yıldır buradayım. Hiç kar yağdığını görmedim. Bu yüzden böyle soğuk olmuyor. Sadece bir maksimum Ocak Şubat aylarında biraz böyle üşüyebilirsiniz ama sonrasında tişörtle gezmeye başlıyorsunuz. Gayet güzel bir park alanımız var burada da. Tek araçlık. Üzeri kapatılabilir ama salonu çaprazdan kapatır. Kapattığınızda üstünü salon biraz daha böyle karanlık kalabilir. Bu yüzden kapatmamak daha mantıklı. Burada da böyle bir bahçe alanımız var. Taş kaplama kullanılmış evin bazı bölümlerinde. Giriş kapısının orada da var bu. Birazdan bakacağız. Böyle dikine konulmuş bir taş. Genelde yatay görürüz ama bu sefer dik olarak böyle döşemişler onu. Çok da güzel duruyor. Şimdi iki tane burada pencere var. Birazdan içeriden hepsini inceleyeceğiz. Ama bu çam ağaçları bir maksimum iki yıl içinde tamamen diğer evlerle ve yolla aranızı kapatacak. İzole bir ev haline getirecek. Çünkü çok hızlı büyüyen çamlardan arkadaşlar bunlar. Yan tarafta satılıkta ama şu an fiyatının ne olduğunu hatırlamıyorum. Burada da dediğim gibi taş kaplama var. Çok güzel olmuş. Gerçekten harika duruyor. Ben bu taş kaplamaya bayılıyorum. Özellikle taş kaplamanın üstüne amber ışığında spot yerleştirirseniz, mesela bunlar yerine iki tane amber ışığında spot konulsaydı çok daha güzel olabilirdi.
Böyle bahçeyi de gösterelim. Burada bir seramikle kaplanmış alan var. Burayı istenirse duş alanı haline getirebilirsiniz diye böyle yapmışlar. Burada zaten e, tesisatı mevcut. Denizden geldiniz, burada duş alıp eve girmeniz için istenirse yapılabilir. Seramiği yapılmış, düşünülmüş. Sessiz sakin bir yer burası. Yazın biraz daha yoğun ama kışın sakin, mükemmel. Böyle tatilinizi yapabileceğiniz, kafanızı dinleyebileceğiniz çok güzel bir yer arkadaşlar. Şimdi giriş kapımızı bir gösterelim. Çelik kapımızı gösterelim. Her şeyin en ince ayrıntısına kadar görmek istiyorsunuz. Çünkü güzel bir giriş kapısı var. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış zeminde. Girdiğimizde hemen karşı tarafta çift kapaklı bir vestiyer var. Bu şekilde biraz daha antresit ve mat beyaz mı diyelim değil mi? Biraz daha gri renkte bir ton kullanılmış. Yerde altmışa yüz yirmi antresitin açığı parlak bir seramik kullanılmış. Sol tarafta bir var. Sağ tarafta da salon mutfağımız. Banyo yok. Ama şöyle yapılabilir. Şimdi eğer aşağıdaki arkadaki duş alanını kullanmayacaksanız hemen onu buraya dahil edebilirsiniz. Çok da bir masraf gerektirmez. Sadece bu duvarın ileriye alınması gerekiyor. Çok zor değil. Kapılar lake bu arada. Salon çok güzel. Çünkü mutfak kısmı köşede kalmış. Mutfağı görmüyorsunuz. Salona geldiğinizde buradan giriş yaptığınızda mutfağı görmüyorsunuz. İstenirse biraz daha böyle izole yapılabilir. Oraya bir bar yapılarak arası biraz daha açılabilir. Şimdi burası yedi elli üçe yedi elli üçe dört yirmi üç boyutlarında. yedi elli üçe dört yirmi üç boyutlarında güzel. Kullanışlı değil mi? Metrekare bayağı iyi. Şimdi ne yaptık? Buraya koltuğu koyduğunuzda karşıya yemek masası koyabileceğiniz kocaman bir alanınız kalıyor. Değerlendirilebilecek çok geniş alanlar var. Televizyon ünitesinin arkası bu şekilde yine taş kaplanmış. Ben bundan bahsediyorum. Dışarıda dikey yapmışlar ama genelde bu yatay yapılır. Dikey çok çabuk düşebilir diye düşünüyorum ama onun da önlemini almışlardır. Amber ışığında da etrafında led ışık kullanılmış. Kamera tesisatı, güvenlik kamerasının tesisatı, internet altyapısı her şey burada. Şimdi şu dışarıyı gösterelim. Dışarıda çok önem vermedik ama burayı veranda yapmak şart. Neden şart? Yapmışlar zaten bu şekilde. Size sadece çatıyı biraz uzatmak kalacak. Zemin hazır. Karşı taraftakilerin hepsi yapmış. Siz de yaparsanız çok daha kullanışlı olacaktır. Özellikle yaz aylarında buranın tadı çok güzel arkadaşlar. Kapılar da camlar da bu arada çok kaliteli. Gerçekten güzelmiş. Bu kapatırken açılırken bunu hissedebiliyorsunuz. O kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Burada da mutfağımız var. Antresit renkli bir mutfak burası. Panjur açabileceğim mi? Açamadım. Şimdi geniş, güzel bir mutfak. Biraz daha böyle mutfak dolapları farklı olmuş değil mi? Güzel duruyor ama.
Şık bir tezgahımız var. Tezgah arası da yine arkadaşlar altmışa yüz yirmi seramikle kaplanmış ama böyle koyu bir seramikle kaplanmış. Çok da güzel olmuş. Üstte ve altta da açık antresit renkler kullanılmış. İç taraflarda zaten beyaz lake dolap kapakları. Üst tarafta da üç tane sıralı şekilde led ışık artı köpükle birlikte aydınlatma yapılmış. Çok güzel olmuş. Burası buzdolabı. Bunun yanında da böyle bir alan kullanılmış. Güzel olmuş ya. Gerçekten mutfağa bayıldım. Mutfak çok hoşuma gitti. Çünkü böyle her şey yerli yerinde gibi. Değil mi? Yerli yerinde, hiçbir şey yormuyor. Buradan açıp kapatabiliyormuşuz ışığı. Bayağı güzelmiş. üç tane priz var burada. Bir tane burada, dört tane. Keşke bir iki tane daha konulmuş olsaydı. Şimdi burası yukarıya çıkış merdivenleri. Merdivenin alt tarafında da böyle bir alanımız var. Şimdi bu alanı çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir alan haline getirmişler. Ama bence çok akıllıca yapıp bunu aynayla kapatmışlar. Boy aynasına ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bu evde çıkarken boy aynasına ihtiyacınız yok. Zaten burada var. Gayet de güzel duruyor. Hatta biraz daha eve ferahlık katmış. Geniş duruyor değil mi? Yukarıda led ve led kullanılmış spotlar var. Ledler amber ışığı, spotlar da yine beyaz ışık. Burada bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bak buraya bakarsan güzel bir gider var. Bu soba giderleri var ya, duman, e, baca diyelim. Cümleyi toparlayayım. Güzel bir gider var derken böyle çok övdüm sanki gideri de. Öyle değil ama. Ya bunu görmediğimiz için yeni binaların çoğunda görmüyoruz arkadaşlar. Ama insan bir istiyor değil mi? Hiç olmadı buraya bir şömine yapılabilir ya. Şuraya küçük bir şömine yapılabilir. Belki bir küzine soba nostaljik olsun. Olabilir. İstenilebilir. Yukarıya çıkış merdivenleri çok geniş bu arada. Buranın da ölçüsünü alalım. bir on yedi. Çok iyi bir genişliği var ve burada ahşaptan yapılmış bir trabzanımız var. Dubleks bir villa arkadaşlar burası. Üst katta üç adet oda, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi hepsini tek tek bakacağız. Nasıl yapalım? Buradan başlayalım. Soldaki odamızdan başlıyoruz. Zemin laminat, açık tonda bir laminat kullanılmış. Süpürgelikler antrasit renkte. üç metreye üç elli bir boyutlarında. Biraz daha küçük ama çocuk odası, misafir odası olarak değerlendirilebilecek bir oda. Çift kişilik bir yatak. Rahatlıkla buraya sığacaktır. Karşı tarafa da bir tane dolap. Bu oda hazır olmuş olacak. Gayet güzel. Ortada amber ışığı var. Etrafta da beyaz ışık var. Hepsi led bunların. Spot kullanılmamış burada. Güzel olmuş ama. Genişliği çok güzel bak. Yani genişlik derken şimdi bu odanın bu metrekarede dikdörtgen olmasıyla kare olması arasında dağlar kadar fark var. Kare odaya eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Ama dikdörtgene yapamıyorsunuz. Yan tarafında ebeveyn banyolu bir odamız var. Şimdi odaya girdik. Girer girmez sol tarafta Ebeveyn banyomuz var. Duşakabin çok güzel. Burada da seramik iki ton kullanılmış. Hatta üç tane seramik çeşidi var. Alt tarafta antresit renklerde. Araya bir tane geçiş için çok güzel. Hem antresit hem yukarıdaki hem de aşağıdaki seramiğin aynı tonlarında bir seramik bırakılmış. Üst tarafa da beyaz bir seramik kullanılmış. Biraz daha koyu beyaz diyelim. Güzel olmuş burası. Çok güzel olmuş. Eğer böyle yapacaksanız tavana kadar e, seramikle yapacaksanız kesinlikle böyle yapın arkadaşlar. Gidip sadece tek bir seramiği duvara kadar döşemeyin. Tavana kadar döşemeyin. Visam'ın gömme rezervuarı var. Güzel bir duşakabinimiz var. Burada Hay marka bataryalar var. Güzel olmuş burası da. Gayet şık, tertemiz. Devamında da odamız var. Şimdi odada sevdiğim birkaç detay var. Onları göstereceğim. İlk önce odanın ölçüsünü alayım. üç metreye dört yirmi sekiz. Oraya dolap yapılabilir girişte. Buraya yatak rahatlıkla zaten sığacaktır. Buradaki renk çok güzel. Böyle biraz daha farklı duruyor. Ee, nasıl ta- tanıtayım, nasıl anlatayım bu rengi bilemedim. Bilmiyorum zaten hangi tonda bir renk. Böyle beyazla sanki fırça darbesini almış bir e, ressam böyle gelişi güzel vurmuş gibi duruyor. Çok da güzel. Üst tarafta iki tane aplik kullanılmış. Harika duruyor. L E D ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar yüksekte. Bunun nedeni de rahatlıkla komodin koyduğunuzda kullanabilirsiniz diye. Yoksa diğer türlü aşağıda kaldığında kullanamıyorsunuz. L E D ve amber ışığımız var yine. Böyle ışıkları da çok güzel şekil vermişler ama. Diğer evlerde gördüğümüz gibi sadece spot koyup bırakmamışlar. Biraz daha böyle yapılabilecek en iyi şeyi yapmaya çalışmışlar. Şimdi burada Fransız bir balkonumuz var. Aslında artık bu e, Fransız balkon her yerde var arkadaşlar. Saksı koymak için gayet ideal ama dışarıya çıkamazsınız. Güzel bir oda. Kapılar da antresit çerçevenin içerisinde lake beyaz. Onları da atlamayalım. Şimdi burada bir kapı daha var. Koridora çıktığınızda. Şimdi bu kapı ne diyeceksiniz? Bu kapı yukarıya çıkış merdivenlerini kapatan kapı aslında güzel olmuş. Neden? Isı kaybını da önler. Hem de tertemiz duruyor. Yukarıda gergi tavan var. Zaten bu gergi tavanı çoğu yerde gördük. Burada da ortak kullanım banyo lavabomuz var. Güzel ya, burası da güzel. Burası da çok güzel. Geniş, kullanışlı bir duşakabin, geniş bir banyo lavabo, Visab'ın gömme rezervuarı. Bu dolaplar harika. Çok seviyorum böyle dolapları. Çok güzel duruyor. Artı burada çamaşır makinesi için de yer var yine. Ve bunların soyulması lazım. Böyle değil tabi bunlar. Bunların üstünde koruma bantları var. Onlar soyulduğunda tertemiz olacak. Ahşap ve antresit renk kullanılmış. Güzel olmuş ya. Mutfak, banyo, lavabo harika. Hoşuma gitti. Şimdi burada da bir odamız var.
Bu odada şöyle yapalım. üç metreye üç otuz beş boyutlarında güzel bir oda arkadaşlar. Gayet de ferah bir oda denilebilir. Yani çok küçük değil, çok da büyük değil. Didim standartlarında bence normal bir oda burası. Çünkü artık Didim'de bunlardan daha küçük odalar yapılıyor. Burada böyle bir de balkon var. Balkonda da şunları seviyorum ya. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Bak mesela bunlar yapılıyor ya. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Bunları evin her yerinde kullanmak gerekiyor aslında. Güzel bir alan arkadaşlar. Böyle geniş bir sokağımız var. Zaten komşular yazdıkça büyük ihtimal. Yaz kış oturan birkaç tane aile gördüm az önce. Gayet de güzel bir yer. Aslında aşağıda bitirebilirdik ama burada bitirelim videomuzu. Aşağıya kadar tekrar inmeyelim. Denize yürüme mesafesinde videonun sonunda bir klip bırakacağım. Drone görüntülerinden oluşan bir klip izleyeceksiniz arkadaşlar. Bence onu da kaçırmayın. Denize çok yakın, yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede şık bir villa sahibi olacaksınız. Satış fiyatı da üç milyon yüz elli bin T L. Bence artık makul sayılabilecek bir fiyat. Çünkü fiyatlar sürekli artıyor. Fiyatlar sürekli değiştiği için ne kadar beklerseniz bence sizin için daha zarar. Bir an önce artık kendinize evinizi alın diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bu evi beğendiyseniz ya da böyle videoları beğeniyorsanız, bu tarz videoları beğeniyorsanız beğeni butonuna basarsanız bizi de daha çok gaza getirmiş olursunuz video çekmek adına. Kendinize çok iyi bakın.